İzmir Körfezi'nde ise tehlike çanları çalıyor sayın seyirciler. Maalesef kirliliğin etkileri gözle görülmekte. Bazı kıyılar deniz marulu adı verilen yosunlarla kaplandı. Bilim insanları acil önlem alınmazsa bu yazda İzmir Körfezi'nde toplu balık ölümleri yaşanabileceği uyarısında bulundu.
Yazın toplu balık ölümleri görülen kıyılar kışın yeşile büründü. İzmir Körfezi'ndeki kirlilik bu kez deniz marulu adı verilen yosun oluşumlarına yol açtı. İnciraltı sahilinin bazı kesimleri deniz maruluyla kaplandı.
Deniz marulu dediğimiz olay 2012'den sonra görülmeye başlandı. Daha önce yoktu bunlar. Nedeni de biz hala da foseptik olarak kullanmakta ısrar ediyoruz bu denizlerimizi.
Deniz marulları fosfor, azot gibi maddelerden besleniyor. Sudaki azot ve fosforun artmasının sebebi ise atıkların yol açtığı kirlilik.
İzmir Körfezi'nde mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklık ve kirlilik plankton sayısında büyük artışa yol açtı. Bu durumun en önemli göstergelerinden biri de deniz marullarının yeniden ortaya çıkması. Uzmanlar önlem alınmaması halinde toplu balık ölümlerinin yeniden yaşanabileceği uyarısında bulunuyor.
Körfez'de temizlik olayımız bizim bayağı bir sorunlu, hala çok sorunlu. Arıtma tesislerinin çalıştırması lazım. Arıtma tesisleri çalıştırmadığı sürece biz bu marulları daha çok görürüz.
Bilim insanları yerel yönetimlere körfeze kirlilik akışını durduracak çalışmalara hız vermeleri çağrısı yapıyor.
20-30 tane siz çevre mühendisi istihdam edin. Her yere gönderin. 7/24 örnek alın. Denizden de alın, derelerden alın, fabrikadan alın ve bunu web sayfanızda yayınlayın ve çok olan yerlere de bakanlığa bildirin ki bakanlık da gereğini yapsın.